Çocuk büyüten, ona bakım veren kişilerin çocukları için en büyük arzularından biri, hayatın iniş ve çıkışları karşısında onların dayanıklı bireyler olabilmesi ve zorluklarda yıkılmamasıdır. Aslında duygusal dayanıklılık kavramını da ne kadar andırıyor bu arzu? E, yapılan araştırmalar diyor ki mizaç önemli. Yani zorluklar karşısında nasıl tepki verileceği önemli. Ama bir diğer önemli konu ise ebeveynden ne gördüğü çocuğun. Yani bu beceri nasıl oluyor evde? Ee, bir olay olduğunda, bir zorluk olduğunda ne yapıyor etraftakiler? Bir kayıp olduğunda nasıl yaşıyor bunu herkes? Hayata nasıl dönülüyor? Bunlar, bu tip rol modellik örnekleri çocuğun bu kavramı yavaş yavaş tanımasını sağlıyor. Peki başka ne önemli? Tabii ki iletişim önemli. Yani e, hep duygulardan bahsediyoruz ve bahsedeceğiz de ama duyguların kabulü, yaşananların sorumluluklarını almak, e, bazen çocuğun alması, bazen de ebeveynin alması, e, esneyebilmek, hem ebeveynin alternatifler yaratabilmesi, hem de çocuğun alternatif yaratmasına, başka bir yol bulmasına e, alan verebilmek. Bunların hepsi bu arzuyu e, destekleyen şeyler aslında. Peki hangi tip ebeveynlik türleri, e, ne tip davranışlar destekliyor bunu dersek, e, bu da yine araştırmalardan gelen bir veri aslında ama kabul eden ve dahil eden diye geçiyor e, o tip ebeveynlikler. Nedir bu kabul eden ve dahil eden? Çocuğun duygusunu, yaşadığı zorluğu, e, onun küçük dünyasında ne kadar büyük bir sorun olduğunu görebilen, bunu çocukla paylaşan, hatta bazen çocuğa bu konuda yardımcı olan, onun için anlamlandıran, kelimelere döken. İşte bu tip adımlar, bu aslında gündelik hayatta çok küçük olan adımlar. Ee, üstüne bir de ebeveynin rol modelliğiyle beraber o en başta bahsettiğimiz büyük arzuya atılan çok büyük adımlar oluyor. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım.